<clears throat> Selamın aleyküm arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler. Yeni güne bismillah diyoruz. Hayırlı cumalar diyoruz. Herkese cumanız mübarek olsun. Ve başlıyoruz. Ee, Ballon d'Or günlükleri otomatik sabah tamamlandı arkadaşlar. Ee, bu iki paket al. İşte Divasyon Rivas beceri. İlk on birinde Ballon d'Or oyuncusu falan fistan, bunları tamamlamışız. Onlar otomatik topladım. Ödülü de aldım. Yalnız aklımda bir soru var. O Martinez e, pazarda satılabiliyor mu? Bu arada bir oyuncum satılmış. Hangi oyuncum acaba merak ettim. Bakalım, maalesef satılamıyor arkadaşlar. Evet, fındık fıstıklar satılmış. Evet, günlük ödülümüzü alalım. Bir günlük bonus takası herhangi bir modda kırk pas tamam. Yaparız. Ama ilk önce şu oyunu oynayalım bakalım. Bazen e, yükselme derecesi puanı alıyor. Lan. O güzel bir oyuncu geldi ama ne geldi bilmiyorum. Şunlar önemli bizim için. Heh. Hadi bakayım. Bakalım satılabilir oyuncu mu? Hayır, satılabilir oyuncu değil gençler. Hemen şöyle bir galeriye girmek istiyorum. Arkadaşlar. Galeride bakalım kaç puanımız olmuş. yüz altmış sekiz olmuş. Parçacık. Bu ne? Bu güzel mi acaba? bir yetmiş altı. Sağ ama fizikseli kötü.
Bunun da boyu çok kısa, bir yetmiş bir. Bu arkadaşı alabiliriz bak. Neyse bir biriksin de. Oraya göre düşürüyoruz. Aslında ben Muhammed Salah'ı almak istiyorum da sağ kanata. Evet, yükselme derecesi için buradan ilerliyoruz. yüz, aha, sağ kanat geldi. Satılabilir oyuncu mu acaba bilmiyorum. iki yüz lazım. Fiş.